Neyin var Ferit? Hasta falan mısın?
Başım ağrıyor biraz.
Geçmiş olsun. Dikkat et kendine. Hadi bakalım.
Sağ ol. Kolay gelsin.
Normalde çok neşeli bir adamdı. O yüzden çok şaşırmıştım. Başım biraz ağrıyor deyince üzerinde fazla durmak istemedim.
Peki Şahin Bey, çok teşekkürler.
Umarım yakalarsınız soyguncuları.
Başkomiserim.
Komiser Kıvanç, Mali Şube'den. Bizim bürodan Komiser Selim.
Merhaba.
Ne oldu, bir şey bulabildiniz mi?
Henüz bir şey yok başkomiserim. Yalnız Ziya'yı izliyoruz.
Erol Bey'in gözaltı süresi doldu. Biraz önce bıraktık. Ziya ile konuşurlarsa haberim olsun.
Tamam başkomiserim. İzninizle.
Kemal Oğuz, 36 yaşında, zırhlı aracın güvenlik görevlisi.
Teslimattan sonra ne yaptınız?
Tam öğlen arasıydı. Yemek için durduk.
Zırhlı araçla mola verebiliyor musunuz?
Sadece zırhlı boş olduğu zamanlar.
Peki teslimat sırasında dikkatinizi çeken bir şey oldu mu?
Hayır.
Kurye Ferit'i ne kadar tanırsınız?
İş arkadaşlığı bizimki. Ama iyi adamdır.
Teslimat sırasında biraz durgunmuş.
Evet. Hatta yemek yemek bile istemedi. Oğlunu okula kaydedecekti. Onunla ilgili halletmesi gereken bir takım işler vardı. Yanımızdan ayrıldı.
Zırhlı aracın kasasının anahtarı kuryede mi durur?
Evet. Para kuryenin sorumluluğunda. Ben araçtan, Nedret de bizim güvenliğimizden sorumlu.
Peki Kemal Bey, şimdilik bu kadar. Çok teşekkürler.
Başkomiser Doğan verilen ifadeler doğrultusunda zırhlı aracın kuryesi Ferit Eker'i sorguya aldı.
Neden getirdiniz beni buraya?
Tahmin edersiniz diye düşünüyorum.
Neyi?
Neden burada olduğunu.
Hiçbir şey bilmiyorum ben.
Teslimat günü bir şey mi oldu Ferit?
Ne olacak ki?
O gün de böyle gerginmişsin biraz. Bir şey mi oldu?
Hayır, bir şey mi olması gerekiyor?
Normalde çok neşeliymişsin. Ama şimdi hiç öyle görünmüyorsun.
Suçsuz yere burada olduğundan olabilir mi acaba?
İyi de ben seni bir şeyle suçlamadım ki. Şubeye 1 milyon lira para teslimatı olacağını kimden öğrendin?
Nereden öğrenebilirim ki?
Ben de onu soruyorum.
Kimse bana böyle bir şey söylemez.
Ya Handan Hanım?
Şubenin müdürü mü?
Tanışıyorsunuz herhalde.
Sık sık aynı şubeye teslimat yaparım.
Şubeye gelecek para miktarını o mu söyledi size?
Hayır.
Kim söyledi?
Kimse. Torbada ne olduğunu ben bilmem.
Peki Emre Bey'i tanıyor musunuz?
O kim?
Sana transfer olacak paranın miktarını söyleyen kişi.
Komiserim, size kim söylüyorsa yalan söylüyor. Emre diye birini tanımıyorum ben.
Ama Handan Hanım'ı tanıyorsunuz.
Sadece iş gereği.
Bana bak, ya her şeyi anlatırsın ya da doğruları anlatana kadar bu odada kalırsın.
Bir şey yapmadım ben. Benim bu olaylarla ilgim yok.
İkinci günün sonunda hala Murat'ın ortağı olan kaçak soyguncuya ulaşamayan Başkomiser Orhan, yardımcısı Selim ve Başkomiser Doğan İstanbul genelinde bir uygulama yapmak için izin çıkardılar.
Selim, var mı bir şey?
Merkez cümbüş yerine döndü ya. Torbacısından asker kaçağına herkes burada. Bir bizim adam yok.
Er ya da geç o da ortaya çıkacak.
Ya İstanbul'dan kaçtıysa? Yani ortağını vurdu, paraları aldı, bastı gitti. Kim bilecek?
O kadar kolay değil Selim. İki kişilik bir iş gibi gelmiyor bana. Kesin içeriden birilerinin desteğini aldılar.
Ya da Erol Bey'in.
Bence o da işin içinde ama yine de içeriden destek varmış gibi geliyor bana.
Peki bu işin içindeki Handan Hanım olamaz mı? Ya da kurye?
Her ikisi olabilir. Yakında anlarız.
Günaydın.
Günaydın. Söyle Selim.
Ha? Neyi söyleyeyim?
Bir bilsem. Bir şey söyleyeceksin ama bir türlü anlayamadım.
Nereden çıkardın ya bir şey söyleyeceğimi?
Selim.
Tamam tamam. Senden de bir şey kaçmıyor yani hiç.
Ne oldu? Bir sorun mu var?
Şimdi diyelim ki ben bir yere gidiyorum. Ama yakın bir yere.
Ee?
Üzülür müsün?
Niye üzüleyim ki Selim? Yani nereye istiyorsan git. Ne olacak ki?
Ama bayağı uzun bir zaman orada kalmam gerekecek.
Selim, hadi söyle. Yorma beni.
Tayinim çıkmış. Bolu Cinayet Bürosu'nun başına istiyorlar beni.
Günaydın Selim.
Of. Günaydın başkomiserim.
Hayırdır? Uyuyamadın mı yine?
Ben de uyuyacak hal mi kaldı başkomiserim ya?
Sonunda Zeynep'e söyledin demek.
Yapma ya, çokum belli oluyor.
Ne oldu, nedir şimdi komik olan ya?
Komik olan sensin Selim. Ne demesini bekliyordun kızın? Daha kıza açılamadın bile. Ne yapacaktı? Arkandan ağlayacak mıydı giderken?
Bilmiyorum ya. Yok mu bunun başka bir çaresi, bir yolu?
Neyin? Aşk acısının mı? Yok Selim. Henüz bulunamadı. Ama doktorlar hala uğraşıyorlar.
Onun değil ya işte.
Neyin?
Gitmesem şu Bolu'ya olmaz mı?
Gerçekten istemiyor musun?
Merkez 45-25.
45-25 dinlemede tamam.
Beylikdüzü'nde bir depoda silahla vurulmuş bir erkek cesedi bulunmuş.
Tamam. Anlaşıldı. Olay yerine intikal ediyoruz hemen.
Üzerinden kimlik çıktı mı?
Hayır başkomiserim.
İhbarı yapan kim?
Depo sahibi.
Başkomiserim.
Hemen Doğan'a haber verelim. Murat'ın ortağını bulduk. Kolay gelsin arkadaş.